Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Türk Fiat 55-46 tanıtımı yapacağız. Kanalımızın 3. ya da 4. videosu. Fiat 55-46 tek çeker. Çift çekerleri yok. Egzoz üstten. Üstüne çıkmadan önce öndeki bazı aksesuarlarına bakalım. Önden bir kere vuruldu. Yani kabini beyaz, üstü beyaz boya. Aküsüne bakalım. Mazot pompası. Suyu taziye. Gaz fren kablo, gaz ve istop etme kablosu, stop etme. Aküsü suları da yeni temizlendi. İstop etmenin ciklesi. El fren, ana vites, takviye, seri, ana viteste 1, 2, el gazımız. Arkalarına da bakalım. Güçlü bir motor. 310 numara, üçlü 8, üçlü 9 takılır puluna. Daha fazla da takılabilir. 4'lü 8 o civarlar. İki tane hidrolik çıkışımız var. Yağ çıkışı. Bir ara, bir kol, kaskı kolu, hidrolik kol, kaldırış kolları, 9 delikli kollarımız, kasmalar, birini aşağı indirme kolları. Dilerseniz yukarısına çıkalım artık. Hadi yukarısına. Arkadaşlar motorumuz 3000 devir. 3000 devir kapasitesinde. İkinci eldir. Mazot depomuz. Egzoz. Kabini şey değil, tentesiz. Hidrolik kolu. Hidrolik kol değil de 9 delikli kaldırıp indirme kollarımız var. Mevcuttur. Aslında çok da rahat. Ayarlama kolları. Sağ fren, sol, sağ fren, sol fren, fren, gaz, el gazımız.
Şaftı durdurma. Böyle kaldırırsınız. Kaldırıp indirdiğiniz zaman tarla pozisyonu, işleme pozisyonu, kontak, ışıklar. Böyle yaparsanız düdük olur üstüne doğru kalktığında. Isıtma, sinyaller. Arkadaşlar isterseniz debriyajımız şu anda boşta. Bir dakika. Boşta. 1 2 3 4 ve geri. 8 ileri 2 geri, geri vitesimiz var. Diğer zaten motoru eğer sıfır aldıysanız traktörünüzü burada çıkar. İşte geliyor özel hareket işte arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim Çınar Kahveci. Dilerseniz arkadaşlar onunla da tanıtma yapabiliriz. O benim kadar tecrübeli değil ama yine de yaparız. Evet arkadaşlar, kardeşim Çınar Kahveci. Arkadaşlar çeki demirimiz mevcuttur.
Şunu onu tutan şey de arkadaşlar işte şu ayağım değdi.
Onu söyledim. Arkadaşlar yukarılarını tanıttığımızı düşünüyorum. Arkadaşlar tek unuttuğumuz şey hidrolik kollarıydı. Hidrolik kolumuz aşağı çektiğin zaman damperi kaldırır.
Aküyü gösterdim mi?
Aküyü de gösterdim. Arkadaşlar tekerleklerimiz hidrolik değildir. Yağlamalıdır. Önde bir tane ramuk takma aletimiz var. Hem ağırlık hem ramuk takma.
Bir dakika. Arkadaşlar hep bunu şey diyeceksiniz. Bunu hep bakmak zorundasın. Yağ biterse motor durar.
Arkadaşlar bunu ben çok sık kullanmamıştım ama arkadaşlar bu ne işe yarar diye soracak olursanız bu hem yağ deposu, bazen eğer motorun kontağını kaybettiyseniz Fiat 450 55 46'larda bununla çalıştırabilirsiniz.
Yağ deposu. Aşağı. Anam abinin şey, onun aynısı burada da var.
Aynen. Onunla daha kolay çalıştırırsın ama o da mevcutta bir şeydir.
Aynısı burada. Ya kapatma şunu, ben kapatmayı bilmiyorum.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelelim mi? Az daha yapalım arkadaşlar. Hatta ne tanıtalım?
Haydi la.
Kepçe mi tanıtalım? Remork mu tanıtalım?
Ya da
Köpeklerimize mi bakalım? Bence köpeklerimize bakalım. 10 dakikalık video olsun.
hadi gelin gösterelim.
Hadi arkadaşlar size kolay gelsin. Az sonra zaten geçeceğiz.
Can köpeklerimiz bunlar.
Evet arkadaşlar köpeğimiz Çakır ve Çakır. Arkadaşlar kendisi bir tavşan avcısıdır. Şu anda fazla av yapmıyor.
Ya arkadaşlar bir dakika bana çeksene.
Sebebini biz de bilmiyoruz. Bu sene yapacak.